Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PewDiePie Legends of the Brofist oynuyoruz. Ee, ilk ilk kere oynuyorum. Evet. Başlayalım. Sesini kıstım arkadaşlar. Ya video çekiyordum. Öyle güzel video çekiyorum. O yardırdım. Buraya kadar gelmiştim. Sonra siz bilin ne oldu? Sizce ne oldu? Üzüntüyle. Sizce ne oldu? Lan ne oldu? <laughs> Ne oldu? Gittim videoyu yükledim ya. Sonra videoyu yeniden sildim. Malum var ya. İlk bölüm yapmayacağım çünkü e, ilk bölüm yapınca sonradan şey oluyor. Her şey baştan başladığı için buradan devam ediyorum. Güçlü takımımızın öfkesinden kaçış yok.
There's no escaping the wrath of our mighty tank.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor biliyorum. Abi şunun ses kısma yönlüğü nerede?
Continue, sir.
Hep anlayamadım var ya bunun nereden ses kısılacak. Hiç anlayamadım. Hiç. Hiç amına koyayım ya. Kapat. Çek. Al amına koyayım. Sen de aç. Al. Al. Heh. Tamamdır. Arkadaşlar sesli oynayacağım çünkü daha demin bile video yani sildim de yani sonra video kontrol ederken benim sesim neredeyse hiç çıkmamış. Hiç. Yani hiç çıkmamış. Ben de o yüzden hayır. Hayır. Yok pardon. Oo bak. Bak görüyor musunuz bak. Ayıp. Ayıp. Ayıpları sevmem. İstediğiyle beğenmem. Hop. Hayır. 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 Arkadaşlar introyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Veya veya normal like atmayı, beğenmeyi, beğenmekle like aynı, paylaşmayı, abone olmayı ve ölmeyi. Lan niye olmuyor? Clash of Clans çekecek. Yok ya. Clash of Clans'ı çekip ne yapacağım ki? Çok güçsüz zaten. Mesela Clash of Clans'ta en güçlüsü benim. Yani. Bronz iki ligindeyim ama öyle güçsüz. Ablayla bir tane şey çekmeyi düşünüyorum. Challenge.
Ama işte abla görmüyorsunuz ki. Öyle olmuyor. Abla yeni kendine yeni bilgisayar aldı. Minecraft yükledi. Benim hala bilgisayarda sorun var. Ee, Crash Report her zamanki gibi. Crash Report'un çözümünü anladım. Yani neredeyse. Ama hala bir şeyler diyor ki e, X X seksen altı mı neydi? O ne ya? Arkadaşlar cevabını biliyorsanız sö- söylerseniz sevinirim. Öyle vuruldu. Hayır. Çao. Zıpla bakayım. Bro. Hayır. Ölemedim. Ölemedim. Yaşayamamıştım. Ama bu kadar mecbur muydu? Arkadaşlar İbo'yu da ben intro yapacağım, yaptım. Hatta daha demin yaptım. Bayağı uzun sürdü ya. Apo'yu da ben yaparım. Ne yap başka? Başka ne yapabilirim ki? Hepsi ben intro yapıyorum. Bak şimdi izleyin. Face Take Oha lan arabanın hızına bak. Maşallah. Ay maşallah. Hey li li Kurallala Kurallala. Hayır. Sizi kötü fıçılar. Fa. Fa. Hayır. Çaç. Fe. Kore. Ne diyorum lan ben mal mal? Ha ha ha. Kaçacağın. Hu mu ha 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 ha. Kaçacağın yer yok. Teslim ol ya da parçalara ayrılacaksın. Bunu böyle söyleyeyim bari. Asla. Evet. Tırrrr. Telefon mu? Şimdi hiç sırası değil. Bekle, seni oradan çıkaracağım. Jetime atla. Bu film, film gibi oldu be. Neyine? Neyine? Neyi unuttum. Arkadaşlar bakın. Ben bunu bilgisayarda oynuyorum. Ee, oynamak isteyen varsa söyler. Oynarız. O, oynamak ben linki atarım. Şeyden mesela nasıl oynadım? BlueStacks diye bir programdan indirdim BlueStacks. Sonra hesap kurdum falan. Google ama Google hesabınız varsa kurun. Yoksa biraz zorlanacaksınız. Ben iki, iki saat hesap kurdum ben. Kahrolası. Bu benim son görüşün değil. Evet değilmiş. Buraya geçelim. Aa, burayı sevmiyorum. Bu bölümü sevmiyorum be. Ya bu bölümü sevmiyorum ya. Evet öyle şey. Arkadaki yedek uçakları kullanacaksın. Ne bu mu? Evet. Evet.
Şaka yapıyor olmaz. Ne zaman ihtiyacın olursa beni ara. Vay be. Lan köpekler de bıçak kullanır be. Ne ara kullanıyor? O zaman benim köpeğim de kullansın. Benim köpeğim yok da. Alacağız. Oo, ne oldu prolar? Yalandan pro diye hava atıyordunuz ha? Ne oldu lan? Keşke ben de Minecraft çalışsa. Anında Hunger Games çekerdik. Skywars, Bed Wars gibi bir sürü oyun çekerdim be. Ama onları işte öyle kolay almak değil yani her şey. Ya abi şu bir taşınsak tamam mı? Hemen alacağım ya. Var yine kart alın be. Yine kart alacaksınız. Bak be, var ya. Dünyada bence ilk kere ben bunu bilgisayardan çekiyorum. Bence. Kimse bunu bilgisayardan çekmedi. Birkaç kişi onu tabletten çekti. O da birkaç kişi. Ya abi bence bunu bu oyunu PewDiePie yapmamıştı. Bunu birisi söylemişti. Arkadaşlar e, introyu kimden yaptın diyorsanız kendim yaptım introyu. Kolay yapım ya. Siz de Camtasia'dan yaparsınız işte, kolay bir şey. Ya! Senin böyle işini ama. Haklısın şimdi Apo'ya da Apo diyorum ki yani. De. Ha. Geldi. Ha seni buldum. Baksanıza be. Yanına buraya da şey koymuş. E, koruma. Bu sefer seni yakaladım. Gü- güçlü uçan tanklarını kurtaramayacaksın. What? Bu ne lan? Amına koyayım. Aa, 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 aa. Uf be, bayağı vurdum ha. Aa, bak işte pro abi, pro oyuncu olacaksın. Rocket Launcher'ı indirmiştim de. Ya bilgisayara çok kasıyordu. Ben de sildim. Yoksa Rocket Launcher oynayacaktık. Güzel bir oyundu ya. İnmesi de bayağı uzun sürüyor tabi böyle. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like, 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 like etmeyi Oo vurdum lan. Vurdum mu vurmadım. Vurdum. Ye vurmuşum. Ay maşallah bana da. Nereden nereye vurdum. Ya abi bak sevmiyorum sizleri. Ya sana bu arada burada şimdi ben yani oynuyordum ya. E, geçen bölüm yani geçen bölüm derken ne diyeyim unuttum. Aa lan öl sadece şeyler kaldı. Ama abi acil cana ihtiyacım var. Cansız öleceğim. Can yoksa. Ha tamam artık sorun yok aslında. Ha ya ya. Ya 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 ya. Öleceksin. Öldün oğlum. Ben sen sen ve senin kahrolası brofist gücün. Brofist gücü ne lan? Hadi lan. Aa. Kuzey Kutbu'ndaki kardeşim intikamını alacak. Bu ne Kuzey Kutbu'na gideyim ki diyecek. Hı? Neden? Niye Kuzey Kutbu'na gideyim ki? Ama gideceksin dostum. Neden yalan atıyorsun? Neden? Şey savaşçısı. Püf sanki sahte uçaktan çık çıkmamışım gibi. Aptal video kuralları. Video oyunu kuralları. O zaman niye video çekiyorum salak. Sanırım bundan sonrasını yürüyeceğim. Tamam yürü. Aferin atla. Neden? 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 Ha bak bunu bulmuştum. Bu ne işe yarıyor acaba? Bunlar ne lan? Maşallah her şey var. Aldım mı bir tane? Aldım. Aldım. Hiçbir şey yapmayacağım. Canımı yükselteceğim. Vallahi. Vay. Sonra üç kalp sonra canım kaç? yirmi oluyor herhalde. Evet. Başlayalım. Koku bombam nerede? Koku bombam burada. Poz, karnım aç, bana yemek ver. Ya oğlum adam nerede sen? Sana nereden yemek versin be? Hadi gidelim. Genelde Clash of Clans'ta ne oynarlar be? Clash of Clans çekmeyi düşünüyorum şu an. Oynuyorum da yani. Bilgisayarda oynuyorum da. Ya bir oynasalar da ne oynuyorlar? Boş boş duruyorlar, sonra beğeni falan almıyorlar. Ben o yüzden çekmiyorum da genelde. Ama olsun. Ay ya. Ya abi bir kap. Ya intro bile yaptım amına koyayım. Bir tane kapak fotoğrafı kaldı be. Ya abi kapak fotoğrafını yapmak zor iş ya. Photoshop. Photoshop'u indireceğim de. Sonrasında zor işte.
Düştüm. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Videonun kaç dakika olduğuna bakmıştım. Arada videoyu durdurup kaç dakika olduğuna bakırsa, ya bakarsam kusura bakmayın. Hop bak ne güzel yaptım, gördünüz mü? Ben bu oyunda proyum ya. Ya. Bu oyun, bu oyunu kim yaptı acaba? PewDiePie diyor. Bak şimdi. Şimdi ben bir adama desem ki bu PewDiePie, bu oyunu kim yaptı? Adam der ki PewDiePie. Ama yanlıştır bence. Çünkü abi bunu yani PewDiePie nasıl yapacak? Daha bunu ün, en ünlü, hani en ünlü bilgisayardan anlayan adamlar bile yapamıyor. Bunu yapsın. Ha, o zaman e, G T A beş var ya. G T A beşin yapımcısı o zaman bunu yani. Acaba G T A beşin yapımcısı kim? Hani G T A beşin yapımcısı. Neyse boşver. Bu arada G T A çekebilirim ya. Aynen G T A San Andreas varken hazır bende. Bende hep G T A San Andreas vardı zaten. on beş liraya almıştım, şaka şaka. Ben bilgisayar indirdiğimden beri var o. Oyun güzel bu oyun. G T A beş olsa abi zaten. PlayStation alacağım zaten seni ya. Ha bak. Bak şimdi izle. Gördünüz mü? Patlıyor bu şerefsiz. Arkadaşlar sesin az geliyorsa çok özür dilerim. Hem de çok. Nedense sesin ben bilmiyorum ya, benim mikrofonumda mı sorun var? Yok. Aynen ben hastayım. O yüzden. Kuzey bir metro, giden bir metro, sanırım başka çarem yok. Aa bak. Şimdi ay maşallah paraya bak. Dur lan kendime bir şeyler al. Edgar Osuruk ne lan? Amık. Arkadaşlar çok amık diyorum ha, farkındayım. Ama ne yapalım yani. Bunu alacağım bir tane. Bir tane şundan. Başka vallahi. Aa bak markipler. Markiplerin bayı. Markipler neyse artık. Ben de bilmiyorum. Aa markipler açılmış bende. Bunu almak istiyorum. Evet buna geçelim. Aa, aa, bak neyim var. Doktor yengecim var. Ne güzel gözüküyor. Yeni bir mesajım varmış. Arkadaşlar bu oyunu e, ben parayla almadım ya satın. Yok amına koyayım dinozor. Ben parayla satın almadım yani.
Neden? Çünkü çok para. O yüzden indirdim. Arkadaşlar bunun ben e, nasıl bir yerden indirdim ya? Android oyun diye bir yerden indirdim. E, neredeyse tüm oyunları bedavadan verebiliyor. Yani internet, yani şeydeki tüm oyunları bedavadan veriyor. FIFA, yani FIFA on altı derken. Aa geldi. Geldi. Slenderman geldi. Kaç. Bu şeyden de kötü amına koyayım. Yok lan o daha iyi. Aa ça. Aa ça. Öl lan öl. Amık. Hay abi korkuyorum. Lan ne istiyorsun lan bizden? Biz de tepe çocuğuyuz lan. Arkadaşlar bu arada yaşadığım yer Kars. Onu söylüyorum. İşte ben Kars'ta yaşıyorum. Aa, ha, aa, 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 ah. Ah. Kafi, kafir, kırmızı kafir, yeşil kafir, mavi kafir. Aa, tamam. Ha, ha, ha. Ha, ne oldu lan? Ha. Lan amık. Köpeğim olmasa ben ölüyorum hadi. Ne lan ne? Ne lan ne var? Ya ne var? Ben burada bekleyeceğim. Aa. Hayır. Bana vurdun. Kahrolası. Can. Gel lan gel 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 lan. Hayır hayır. Öleceksin. Bunun bedeli çok kötü. Gel lan. Hadi bay bay. Kuzey bebek. Ya bari siz geleydiniz. Acaba bu ne işe yarıyor? Ne diyor? Dinamik ve cömert internet kişiliği aynı zamanda çok başarılı bir video oyun yorumcusu. Tamam. Aa, tamam geldik buraya. İzin vermeyeceğim. Arkadaşın Şimon ne lan? Şimon diye bir şey mi var? Aa o şey. Bizim krokerli. Ha onu biliyorum. Videosu, bunun videosunu izlemiştim ben.
O adam biliyorum lan. O köpek balığı. Gerçekten köpek balığı. Burada osuruk gücümü kullanmam lazım. Parrt. Osuruk ne lan? Ben osuruk diyorum. Osuruk. Osuruk. Çok acayip bir kelime. Çok acayip bir kelime. Gelsin şu osuruklar. Neden bu kadar osuruklusun? Da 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 da. Bakalım bu video kaç dakika olmuş. Hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. on sekiz dakika olmuş. Ça! Hayır. Ha! Ha! Hayır. Hayır. Öf lan. Abi. Abi. Vay, e, neydi lan onun ismi? Şaharlos mudur nedir artık? Senin senin. Ulan ne, ben bundan etkilenmiyorum. Bu benim köpeğim olduğu için ben etkilenmiyorum. Çok acayip. Benim bu var mı? Evet var. Neden? Neden bu kahrolası dünya beni kurtarmıyor? Neden bu kahrolası dünya beni kurtarıyor? Neden? Neden? Çok kötü şarkı söylediğim farkındayım. Uzağa niye söylüyorum? Haklısınız. Abi susayım ya. Koş. Ah! Ha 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 ha. Aha, aha, aha. Abi bu oyunu bırakacağım valla. Facecam koymak isterim de. Web şeyim yok. Webcam'im yok. Yoksa facecam. Zaten webcam'im olsa ben de şaşarım. Ben de webcam ne arasın? Haklısın. Ben de webcam lazım. Alayım bir tane ya. Ne, bu ne lan? Ne ses çıktı be? Şaa! Çok kötü bir durumda kullandım ben bunu. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ya prolumu göstermiştim be. Hayır.
Hmm, burada penguenler var. Yo oğlum, bunu PewDiePie düşündüyse PewDiePie'nin hayal gücüne eyvallah. He, helal vallah. Abi bunu nasıl düşünmüş PewDiePie be? Bu nedir oğlum? Ben daha bunu düşünemiyorum. Ya abi, benim bildiğim şu bölümde değil bence. Aynen bu bölümde değil ya. Öyle parklı oyunlarda ben proyum ya. Ya siz bilmiyorsunuz ama ben böyle parklı oyunlarda proyum genelde. Hani böyle aa, ne yaptım ben? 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 Hayır. Hayır. Bunu size bırakmayacağım. Ödeşeceğiz. Çocuklar. El ele verelim çocuklar. El ele verelim çocuklar. Evet. Bu bunun vaktiydi. Bu önemli bir şeydi. Görebiliyor musunuz? O kadar güçlü bir. Bu ses ne be? Abi. Hayır, evet. Yendim. Sonunda be. Abi. Abi artık bunu hep videoda oynayacağım be. Lan kaç günde uğraşıyorum be bunu yenmek için. Hep kolayda oynuyorum be. Arkadaşlar zora şimdi geçemem. Zora geçsem anda ölürüm yani. Hangisine gidelim? Bu mu? Bu mu? Buna gidelim. Bu daha da güzel gözüküyor. Yoksa ben şimdi kardo yapsam anında ölürüm. O yüzden kolay geçeceğim. Ha burada ne? Burada ne macera yaşıyoruz anlamıyorum. Oha oha yuh. Yuh amına koy. Yuh lan. Hıza bak. Hadi hızlanalım. Hey George, gelsene bir borç. Ha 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 ha. Ha ha. Abi. Abi. Sıcak olan bir şey burada nasıl duruyor? Hayır. Ah. Ah. Dayanamıyorum. Gidemiyor burada. Ça. Ça ça.
Hayır. Siyah köpeğin kalsın bir tek. Başka bir şey istemiyorum. Hayır. Siyah köpeğin de gitti. Çünkü o koku bombası yapıyordu. Ha. Ha. Hayır. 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 Ölmek istemiyorum. Aa. Ha. Bak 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 bak. Hop. Ha. Hmm, hmm, hmm. İşte prolukta birim demiştim. Hayır, öldüm. Niye bu kadar hızlı giderim prolukta? Hayır, İlk atlayışımda öldüm. Hmm, ben sizi yeneceğim. Bir son kez ölünce bırakacağım. Çünkü yirmi beş dakika olmuş. Hah. Hayır. Ölemeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ça. Proluk. Parkur prosu Ömer. Evet ve parkur prosu gitti. Ça. Kwa. Lan. Burası. Parkur. Parkurum. Ça ça ça. Hadi be. Of, yendim. Eee, rüzgar senaryosu. Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, görüşmek üzere.